Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Doğru vaftiz biçimi hangisidir? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Bu sorunun en basit yanıtı vaftiz sözcüğünün anlamında bulunur. Vaftiz sözcüğü suya batırmak anlamına gelen Grekçe sözcükten gelir. Bu yüzden kişinin üzerine su serpilerek ya da su dökülerek yapılan vaftiz, iki zıt anlamlı kelimenin bir arada kullanılması kendi kendisiyle çelişkili bir şeydir. Su serpilerek yapılan vaftiz, birisinin üzerine su serperek onu suya batırmak anlamına gelecektir. Vaftiz sözcüğünün anlamı kendi içindedir ve suya batırılarak gerçekleştirilmesi gerekmektedir. Vaftiz, inanlının Mesih'in ölümü, gömülmesi ve dirilişiyle özdeşleşmesini gösterir. Mesih İsa'ya vaftiz edildiğimizde hepimizin onun ölümüne vaftiz edildiğimizi bilmez misiniz? Babanın yüceliği sayesinde Mesih nasıl ölümden dirildiyse biz de yeni bir yaşam sürmek üzere vaftiz yoluyla onunla birlikte ölüme gömüldük. Suya batırılma etkinliği, Mesih'le birlikte ölmeyi ve gömülmeyi gösterir. Sudan çıkma etkinliği de Mesih'in dirilişini gösterir. Bunun sonucu olarak Mesih'le birlikte gömülüp dirilmeyi gösteren tek vaftiz yöntemi suya batırılarak yapılan vaftizdir. Su serpilerek ya da üzerine su dökülerek yapılan vaftiz, kutsal kitaba aykırı bir uygulama olan bebek vaftizinin sonucu olarak gerçekleştirilmeye başlanmıştır. Suya batırılarak yapılan vaftiz, Mesih'le özdeşlemenin kutsal kitaba en uygun yöntemi olduğu halde kurtuluş için bir şart değildir. Vaftiz bir itaat etkinliği, Mesih'e olan imanın herkesin önünde bildirilmesi ve onunla özdeşleşmedir. Vaftiz eski yaşamımızı bırakıp yeni bir yaratılış olmamızın bir resmidir. Suya batırılarak yapılan vaftiz, bu radikal değişikliği tamamen gösteren tek vaftiz yoludur. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Doğru vaftiz biçimi hangisidir? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için gotquestion.org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.